Merhabalar millet. Üzümleri topluyorum. Olgunlaşmış olanlarını toplayacağım ilk etapta. Sonra bunlardan pekmez yapacağım. Üzüm pekmezi. Kokulu siyah üzüm pekmezi. Ya hanım diyor bunları götür. Değirmende diyor suyunu çektir. Ben de diyorum ya üzümden kolay sıkmada ne var? Kendim sıkarım yaparım diyorum ama bilmiyorum ya. Değirmene mi götürsem? Kendi elimde mi sıksam? Bilemedim ki. Neyse artık şu toplama işini halledeyim de suyunu çıkarma işini düşüneceğim artık. Evet. Kokulu üzüm. Bazıları da olgunlaşmamış daha. Yani bundan ne bileyim biraz şeyler. Tam da siyahlaşmamışlar. Bilemedim ki. Yanlış bir şey de yapmak istemiyorum. Bildiğiniz gibi bu pekmeze şeker falan katılmıyor. Kendi şeyiyle, kendi aromasıyla, kendi şekeriyle, tadıyla yapmayı deneyeceğim bakalım. Ha bu arada arkadaşlar ömrü hayatımda da ilk defa üzüm pekmezi yapacağım. Tut pekmezi falan yapmışlığım var ama ilk defa üzüm pekmezi yapacağım. Daha doğrusu hep beraber yapacağız. Neyse sıkma aşamasında görüşürüz.